Bu da bizim köpek. <laughs> Şurada. Hı. Mete. Babam. Hı. Herkesin köpeği var. Bizim yok mu? Bak, bu karabaş. Bu karabaş. Değil mi? Hadi ben gidiyorum artık. Hadi. Hadi oğlum. Hadi karabaş. Hadi kendine iyi bak. Isıracaksın mı? <laughs> Hadi. Hadi bakalım. Ha, karabaş. Ha, he. <laughs> Ver elini. Elini ver, elini. Elini ver, elini. Elini ver. Eli. Hadi elini ver. Ha? Eh, merhaba. <laughs> Hadi. Hadi görüşürüz hadi. Bay bay. Ay. Ver elini. Elini ver. Hadi gel. Hadi. Hadi elini ver. Elini ver. <laughs> Elini ver. Aslanım benim. Hadi görüşürüz hadi. Kendine iyi bak. Hadi. Seni YouTube'a atacağım. Meşhur ol. Hadi bay bay. Bay bay. Hadi. Şşt. Bay bay.